2025 Liselere Geçiş Sistemi (LGS) sınav sonuçları Türkiye'deki yüz binlerce öğrenci ve veli tarafından büyük bir merakla bekleniyor. İşte LGS sonuçlarına dair tüm merak edilenler. 2025 LGS sonuçları ne zaman açıklanacak? Milli Eğitim Bakanlığı (MEB) tarafından yayımlanan kılavuza göre LGS kapsamındaki merkezi sınav sonuçları 11 Temmuz 2025 Cuma günü açıklanacak. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamasına göre sonuçlar saat 10.00'da erişime açılacak. 2025 LGS sonuçları nasıl ve hangi ekranda görülecek? LGS sınav sonuçları meb.gov.tr bağlantısı internet adresi üzerinden ilan edilecek. Öğrenciler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve doğum tarihleriyle sisteme giriş yaparak sonuçlarını öğrenebilecekler. Sınav sonuç belgeleri posta yoluyla öğrencilere gönderilmeyecek. Açıklanan belgede öğrencinin ham puanı, yüzdelik dilimi ve yerleştirmeye esas puanı yer alacak. LGS sonuçları nasıl hesaplanır? LGS'de puan hesaplama süreci doğru ve yanlış cevap sayıları üzerinden yapılır ve her dersin farklı bir ağırlığı bulunur. 1. Net sayısı hesaplama. Her ders için doğru ve yanlış cevap sayıları belirlenir. Her 3 yanlış cevap bir doğru cevabı götürür. Yani net sayısı formülü şöyledir. Net sayısı eşittir doğru cevap sayısı, yanlış cevap sayısı bölü 3. Boş bırakılan soruların net hesaplamasına bir etkisi yoktur. 2. Ham puan hesaplama. Her dersin Türkçe, matematik, fen bilimleri, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisi, yabancı dil, net sayısı belirlendikten sonra bu netler her dersin kendi içindeki ağırlığına, katsayısına göre çarpılır. Özellikle Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinin katsayıları diğer derslere göre daha yüksektir. Örnek katsayılar, bu katsayılar her yıl kılavuzda belirtilir ve değişiklik gösterebilir. Türkçe 4, matematik 4, fen bilimleri 4, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük 1, din kültürü ve ahlak bilgisi 1, yabancı dil 1, ham puanlar, ilgili testin doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının 3'te 1'i çıkarılarak hesaplanır. Standart puanlar, her bir alt teste ait standart puanlar, o testin doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının 3'te 1'i çıkarılarak bulunan ham puanlar, testlerin ortalamaları ve standart sapmaları kullanılarak hesaplanır. Her bir testin ağırlıklı standart puanı, o testin standart puanı ile yukarıda belirtilen katsayılar çarpılarak bulunur. 3. Yerleştirmeye esas puan, YEP hesaplama. LGS puanı, öğrencilerin tüm derslerden aldıkları ağırlıklı standart puanların toplamıdır. En yüksek puan 500'dür. Yerleştirmeye esas puan, genellikle merkezi sınav puanının %80'i ve okul başarı puanının OBP %20'si alınarak hesaplanır. Ancak yerleştirmelerde esas alınan puan merkezi sınav puanıdır ve her yılın kılavuzunda bu oranlar net olarak belirtilir. 4. Yüzdelik dilim.
Yüzdelik dilim, öğrencinin Türkiye genelinde kaçıncı sırada olduğunu gösteren önemli bir veridir. Örneğin, %5'lik dilimde olmak, öğrencinin sınava giren tüm öğrenciler arasında ilk %5'lik dilimde yer aldığını ifade eder. Yüzdelik dilim, tercih sürecinde en belirleyici faktörlerden biridir. LGS sonrası süreç. 11 Temmuz 2025 sınav sonuçlarının açıklanması ve kontenjan tablolarının ilan edilmesi. 14 ila 24 Temmuz 2025 yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınması. 4 Ağustos 2025 yerleştirme sonuçlarının açıklanması ve boş kontenjanların ilanı. 4 ila 6 Ağustos 2025 1. Nakil tercih başvurularının alınması. 8 Ağustos 2025 bölü 1 Nakil sonuçlarının ilanı. 8 ila 12 Ağustos 2025 2. Nakil tercih başvurularının alınması. 14 Ağustos 2025 bölü 2 Nakil sonuçlarının ilanı. 15 ila 21 Ağustos 2025 Boş kalan kontenjanlara, hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için il bölü ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarınca yerleştirme başvurularının alınması. 22 Ağustos 2025 İl bölü ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonları yerleştirmelerinin tamamlanması. Unutmayın, sınav sonuçları açıklandıktan sonra tercih süreci başlayacak. Bu süreçte okulların taban puanları ve yüzdelik dilimlerini dikkatlice inceleyerek doğru tercihleri yapmak büyük önem taşır.